Müdür Yardımcısı, teşekkür edelim. Ve gidiyoruz buradan İTHİB Başkanı, KİPAŞ Başkan Yardımcısı Ahmet Öksüz'e. E, Ahmet Bey merhaba. Öncelikle çok e, geçmiş olsun. Gerçekten bölgede maalesef e, başta Maraş ve Hatay olmak üzere çok yoğun kayıplar var. Can kaybı var, mal kaybı var. E, sizin de e, bölgede tanıdıklarınız, eşiniz, dostunuz, yatırımlarınız var. Dolayısıyla önce size sonra da tüm e, çevreye aslında geçmiş olsun. Hayatını kaybedenlere yine Allah'tan rahmet dileyerek başlayalım ve sözü size vereyim.
Evet, çok teşekkür ederim Güzem Hanım. Gerçekten e, acımız büyük. Hem Kahramanmaraş hem e, bölge artı tabii Türkiye olarak e, büyük bir e, kayıp yaşadık. E, İnşallah bu yaraları da hep beraber saracağız. E, bundan sonra e, nasıl tekrar şehrimizi, oradaki şehirleri ayağa kaldırabiliriz? Ekonomiyi nasıl tekrar canlandırabiliriz? Tabii bununla ilgili e, çalışmalar da bir taraftan başladı. Ee, en kötü şey tabii insan can kaybı. Ee, ilk bir hafta on gün ki bu hala devam edecek. Ee, bunun tabii ki acısıyla geçiyor. Ama bir taraftan da e, bölge önemli bir sanayi bölgesi. Sizler de biliyorsunuz. Burada insanlarımızı tekrardan hayata bağlamak, e, iş yerlerini, fabrikaları tekrardan üretime kazandırmak e, bizlerin görevi, vazifesi. Şu anda da yoğun bir çalışma içerisine girdik. Barınma en büyük sorun. Barınma konusunda ne yapabiliriz? Biraz ona odaklaştık, odaklandık. Tim başkanımızla beraber, ihracatçı birlik başkanlarımızla birlikte toplantılar düzenledik ve orada bir koordinasyon oluşturduk. Tim başkanımızla birlikte ben de bu konuda bir sorumluluk üstlendim ve öncelikli olarak sanayi bölgelerinde, O S B'lerde insanların yaşayacağı, çalışanların kalabileceği nitelikteki prefabrik yapıları kurma konusunda kolları sıvadık ve ilk siparişleri verdik. Bizim projemiz konteynerlerden biraz daha farklı ve biz çok daha bunların verimli, efektif olduğunu düşünüyoruz. Aynı çatı altında yirmi tane e, odamız var. E, bunların içerisinde e, insanların e, yaşayabileceği e, tüm ihtiyaçlar var. İşte duştur, V C'dir, e, küçük bir e, mutfaktır. Bütün bunları yerleştirip en azından insanların bir iki sene bunun içerisinde idare edebileceği tarzda konutlar bunlar. Her bir konut bizim modellediğimiz beş yüz seksen metrekare ve yüz kişi yaşayabiliyor. E, amacımız bunlardan en azından bir yüz taneyle başlamak, sonra iki yüz taneye çıkmak. Yani yirmi bin kişiye ulaşmak.
Öncelikli olarak Kahramanmaraş, Hatay ve Adıyaman, bir de Malatya'yı seçtik. Burada kayıplar çok fazla. Buradaki O S B'lerle e, irtibat halindeyiz. Ben de yarın yine bölgeye gidiyorum, Kahramanmaraş'a gidiyorum. Burada gerekli toplantıları yapacağız. Sanayicilerimizin kümelendiği yerler çünkü O S B'ler. Buralarda biz e, barınma sorununu eğer çözer isek hem e, dediğim gibi barınma sorunuyla beraber bunların sanayiye, üretime entegrasyonunu da çözmüş olacağız. Aslında bir taşla iki kuş vurulmuş olacak.
Çok özür diliyorum. Biraz şimdi tekrar KİPAŞ Başkan Yardımcısı ve İTİB Başkanı Ahmet Öksüz'e. Ahmet Bey, e, AFAD'ın açıklamalarını ekrana getirdik. Şimdi e, süremiz de sınırlı olduğu için bölgede en acil neler yapılması gerekiyor? Biraz buna değinmiştiniz. E, bir yandan sizin e, bölgedeki yatırımlarınız, oradaki istihdam, oradaki kalkınma nasıl sağlanacak ve bu konuda başta vergisel düzenlemeler olmak üzere birçok kredi mekanizması ve diğer teşvikler nasıl işlemeli?
Şimdi Güzel Hanım, genelde sanayiye baktığımız zaman binaları üçe ayırabiliriz tesisleri. Az hasarlılar, orta hasarlılar ve çok hasarlılar. Zaten hasarsız bina e, bence yok bölgemizde. Özellikle Kahramanmaraş, e, Adıyaman, Hatay illerine baktığımız zaman. Az hasarlıları bizim çok hızlı bir şekilde amacımız bir ay içerisinde işletmeye almak. Orta hasarlı binalar e, tahmin ediyorum bir üç ay ile beş ay arası bir süre bence isteyecektir tekrar devreye girmesi ama ağır hasarlılarımız var. Onlar, o fabrikalar tekrar hayata geçemeyecek durumdalar. Bunları yeni O S B'lerde, yeni bölgelerde tekrardan inşaatına başlamak. Tabii bu konuda devletimizin de bir takım e, teşvikler getireceğine ben inanıyorum. Bu tesisleri tekrardan kurmak, tekrardan istihdam yaratmak için. Tabii biz öncelikle mevcut tesisler için ne yapabiliriz diye e, hızlı bir şekilde kolları sıvadık. İhracatçı birlikleri olarak da biz ihracatçılarımızı ve sanayicilerimizi e, burada e, ön plana aldık. E, onlara hizmet edip onları nasıl hızlı bir şekilde üretime tekrardan çevirebiliriz diye uğraşıyoruz. Bu da öncelikle barınma sorunu çözüp tesisleri bir an önce ayağa kaldırmaktan geçiyor. Ve bu konuda da bir model oluşturduk. Ondan bahsetmiştim. Bilmiyorum siz de ekranda paylaştınız mı? Onu ben göremiyorum ama bunlar daha bir veya iki seneye kadar insanların barınabileceği prefabrik yapılar. O S B'lerde bunları hemen hayata getireceğiz, geçireceğiz ve buralarda barınma sorunu çözüp insanlarımızı da çalışanlarımızı da bir an önce sanayiye, üretime entegre etmeye çalışacağız. Tabii yapacak çok iş var. Allah yardımcımız olsun. Türkiye tek bir vücut oldu. Hakikaten tek bir yürek oldu. Herkes bir şeyler yapıyor. Ee, belki kolay olmayacak ama ben inanıyorum yaraları da hep birlikte saracağız. Tekrardan bölgeyi ekonomiye kazandıracağız.
Ahmet Bey, peki burada e, tabii son birkaç gündür birçok açıklama da geldi. E, bölgenin kalkınması için, daha fazla yatırım yapılması için. Yani çünkü e, orayı terk etmek isteyen çok büyük bir nüfus var. Deprem bölgesi olduğu için artık orada yaşamak istemeyen çevre illere e, aslında talep var. Ama böyle devam ederse oradaki sanayi, tarım, hayvancılık, yani çok erken biliyorum bunları konuşmak için ama orta uzun vadeli bölgenin kalkınması nasıl teşvik edilecek?
Zaten onun için Güzem Hanım biz diyoruz barınma sorunu bir an önce çözmemiz lazım ki güvenilir konutlarda çalışanlarımıza, insanımıza e, ki bunlar da bölgeyi terk etmesinler.
Hı hı.
Çünkü bölgeyi terk etmek de çözüm değil. Diğer bölgelerden olacağını da bilmiyoruz. Yani Türkiye olarak zaten biliyorsunuz her tarafımız deprem kuşağı. Onun için güvenilir konutlarda bir an önce insanlarımızı barındırmak bizim temel hedefimiz olmalı. Bu sadece sanayi için değil, şehir yaşamı için, her kesim için bu çok önemli. Biz de TİM ve ihracatçı birlikleri olarak kendi çerçevemizden en azından iş dünyası hem vatandaşımızın konut sorunu çözmüş oluyoruz. Hem bunların çalışması için bir altyapı oluşturmuş oluyoruz. Hani barınma burada esas. Yani barınmayı ne kadar hızlı çözersek buradaki e, insanların e, başka illere göçmesinin de önüne geçmiş oluruz.
Haklısınız.
Veya gidenler varsa tekrardan bunları e, şehirlerimize çağırabiliriz.
Ahmet Bey, teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. E, katkınız için, bölgeye desteğiniz için çok sağ olun ve tekrar çok geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun hocam.
Piyasa hattını burada noktalıyoruz.